Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Umarım hafta sonunuz çok güzel geçiyordur. Pazar günündeyiz. İnşallah önümüzdeki hafta içerisinde hazırlıklarınızı yapmaya başlamışsınızdır. Sporunuzu, işinizi veyahut da artık hayat döngünüzdeki planlarınız neyse ona göre devam ediyorsunuz. Pek fazla konuyu uzatmadan konumuza gelin. John Meadows. John Meadows'la alakalı bana sürekli sorular sordunuz. Neden vefat etti, neden öldü? Hocam ne oldu, ne bitti vesaire. Arkadaşlar, Meadows hayatı boyunca ciddi rahatsızlıklar geçirmiş. Gerçekten birçok rahatsızlığa göğüs germiş. Ve gerçekten o rahatsızlıklarla başa çıkıp yenmiş bir sporcu ilk etapta. Ondan sonra geçirdiği rahatsızlıklardan sonra ve alamadığı derecelerden sonra, daha doğrusu iyi dereceleri var ama istediği noktaya çıkamadıktan sonra antrenörlüğe soyunmuş, çok iyi atletler hazırlamış bir antrenör. Meadows arkadaşlar ilk pro kartı kazanmadan önce kolon kanserine yakalanıyor. Kolon kanserine yakalandıktan sonra arkadaşlar ciddi bir evre bu rahatsızlığı yenmekle uğraşıyor. Ve bu rahatsızlığı yener yenmez de tekrardan vücut geliştirmeye sarılıyor arkadaşlar. Ve vücut geliştirmeye sarıldıktan sonra ve bir süre sonra da kolon kanserine yendikten sonra pro kartını kazanıyor. Yani pro kart alıyor. Ve bu gerçekten mükemmel bir şey arkadaşlar. Gerçekten takdir edilesi bir olay. Ve bütün bu sürecin sonunda kalp krizi geçiriyor. Daha doğrusu bir, birkaç sefer kalp krizi geçiriyor. Kalp sorunları yaşıyor vesaire. Ve en sonunda geçtiğimiz ay maalesef ki John Meadows'u kaybediyoruz arkadaşlar. Uykusunda vefat ediyor. Bununla alakalı sosyal medyada her zamanki olduğu gibi birçok söylenti var. Birçok dedikodu var. Ben de bunlar netleşene kadar açıkçası beklemek istedim. Ve en sonunda doktorların açıklamasıyla pulmoner emboli olarak geçiyor arkadaşlar. Akciğer damar tıkanıklığı. Ve akciğer damar tıkanıklığından vefat ediyor uykusunda. Ve bu gerçekten sıkıntılı bir olay arkadaşlar. Damar tıkanması, onun acısı, bir anda böyle vefat edip gitmiyorsunuz arkadaşlar. Bunları iyi ölçüp biçip tartmanız lazım. Huzur içinde yatsın. Huzur içinde yatsın. Benim de çok sevdiğim, sürekli YouTube'dan, Instagram'dan takip ettiğim hem fenomen hem de iyi bir antrenördü arkadaşlar. Şimdi bu videoyu pek fazla hem darlamak hem de pek fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü pek fazla uzatınca siz izlemiyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Onun için kısa kısa hem bilgi videoları hem de hafif böyle size öneriler ve tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Şimdi öncelikle Dünya çapında birçok örnek var arkadaşlar. Elinizin altında gidip ulaşabileceğiniz. Gerçekten sıkıntı yaşayanlar ve yaşamayanlar. Burada şöyle bir söylemde bulunmam ben, biliyorsunuz. İşte ilaçlar öldürüyor, vücut geliştirmecileri. Hayır arkadaşlar. Hırsına yenik düşen, hırsına yenik düşen ve aynı zamanda hırsıyla beraber o podyumda başarısız olduğu için kendini zorlayan insanlar ciddi anlamda sıkıntılar yaşayıp vefat ediyorlar arkadaşlar. Bunları anlamanızda fayda var. Bununla beraber bu ilaçları az kullanacaksınız da bir şey olmayacak diye de bir kaydı yok. Çok kullanacaksınız bir şey olmayacak diye de bir kaydı yok. Her türlü başınıza bir şey gelebilir. Burada önemli olan bütün bu skalaları, bütün bu örnekleri baz alıp ona göre bu spor branşında, vücut geliştirmede ilerleyebilecek misiniz, ilerleyemeyecek misiniz? Eksisini artısını katarak bu işe gitmeniz lazım. Gönül koymanız lazım. Bunu ilk başta anlamanız lazım. Şimdi birçok insan diyor, hocam birçok insana da bir şey olmuyor. Ya nereden biliyorsun olmadığını? Birçok insan kısırlık yaşıyor. Bunu sana söyleme şansı var mı? Yok. Böbrek problemleri yaşayanlar var. Ülkemizde de çok var bunu yaşayan. Ciddi anlamda böbrek problemi yaşamış birçok antrenör var. Kalp rahatsızlığı yaşayanlar var. Keza Covid'den vefat eden çok iyi antrenör ve sporcu hocalarımız var. Kaybettiğimiz. Ama bu genel itibariyle bakıldığı zaman gerçekten sınırlarını çok fazla zorluyorlar. Özellikle bilinçli zorlayanlar var, bir de bilinçsiz zorlayanlar var. Gerçekten bu işe emek sarf etmek istiyorsanız bilinçli hareket etmek zorundasınız. Bilinçli ilerlemek zorundasınız. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Ya yurt dışı kaynaklı bir destek alacaksınız ya da Türkiye'de güvendiğiniz insanlardan destek alacaksınız gibi. Evet arkadaşlar, lafın uzun kısası. Bu sporda maalesef çok büyük bir gerçek. Çok büyük bir gerçek. Bu ilaçlar kaçınılmaz. Bu tarz, bu türevdeki ürünler kaçınılmaz. Ama buradaki dikkat etmeniz gereken şey eksisini ve artısını çok iyi tartarak ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Ve burada bütün o rahatsızlıkları baz alıp ona göre kariyer planlamalarınızı ona göre ayarlamanız lazım. Ve bu ciddi maddi bir külfet. Bunu da bunu da yabana atmamanız lazım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sporsuz kalmayın ve bahane ve mazeret üretmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.